Merhaba arkadaşlarım, ben Servan Hoca. Bugünkü çalışmamız arkadaşlar İnkılap tarihinden Kurtuluş Savaşı dönemiyle ilgili gerçekten kaliteli ve biraz da öğretici soruları bir araya getirdik. Buyurun başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz bomba bir soru. Genel yönetmenliğini ve editörlüğünü Reyhan Yıldız'ın yaptığı Bilinmeyen Lozan adlı Kasım iki bin on üçten itibaren özel bir televizyon kanalında yayınlanan Lozan Antlaşması'nı konu alan belgesel aşağıdaki gazeteci yazarlardan hangisi tarafından hazırlanmıştır? Belgeselimizin adı ne? Bilinmeyen Lozan ve bunu arkadaşlar hazırlayan arkadaşlarım e, gazeteci yazarı soruyor. Mutlaka izleyenleriniz olmuştur. Kimdir bu? Taha Akyol değerli arkadaşlarım. Yeni sorumuz geldi. Mustafa Kemal Rum sındığı tabirini aşağıdaki savaşlardan hangisi için kullanmıştır? Rum sındığı tabiri arkadaşlar. Hangisi oluyor Rum sındığı? Tabii ki arkadaşlarım Başkomutanlık Savaşı. Aslında savaşımızın adı Büyük Taarruz'dur. Büyük Taarruz'un bir adına Başkomutanlık, diğer adına da Rum sındığı Savaşları denilmiştir değerli arkadaşlarım. Evet, aşağıdaki devlet adamlarından hangisi Afgan Dostluk Antlaşması'nın imzalanmasının ardından Türkiye'yi temsilen Afganistan'a giden ilk Türk elçisidir? Afganistan'a giden ilk Türk elçisi. Dostlar, Afganistan'a giden ilk Türk elçimiz kimdir? Kesinlikle öğretici bir soru değerli arkadaşlarım. Fahrettin Paşa. Biz bunu nereden biliyoruz arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı döneminde Medine kahramanı değil mi? Medine müdafisi değerli arkadaşlarım. Fahrettin Paşa Afganistan'a gönderdiğimiz ilk elçi. Afganların bize gönderdiği ilk elçi de Ahmet Han'dır değerli arkadaşlar. Yukarıdaki yerlerden hangileri Atatürk döneminde İstiklal Madalyası ile onurlandırılmıştır? Şimdi soruya dikkat. Atatürk döneminde İstiklal Madalyası alanları soruyor. Arkadaşlar normalde bakın şu üçü de İstiklal Madalyası almış. Ama değerli arkadaşlarım İnebolu ve Maraş yirmi dörtte ve yirmi beşte İstiklal Madalyaları aldılar. E yirmi dört, yirmi dört ve yirmi beş oluyorsa Atatürk dönemidir. Ama Antep arkadaşlar iki bin sekiz yılında İstiklal Madalyası almıştır. Dolayısıyla Atatürk dönemi değildir değerli arkadaşlarım. Atatürk dönemindekiler dediği için cevabımız Diyarbakır iki ve üç oldu. Birinci İnönü Muharebesi'nin kazanılmasının ardından yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye'nin maddeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Önce şunu hatırlayalım. Teşkilat-ı Esasi yani yirmi bir Anayasası arkadaşlar. Ve bu anayasamız toplam yirmi dört maddedir. Dolayısıyla arkadaşlar kısa olduğu için çerçevedir. Aynı zamanda yumuşak bir anayasamızdır değerli arkadaşlarım. Ve hangisi bunun maddelerinden biri değildir? Büyük Millet Meclisi üyeleri seçildikleri illerin vekilidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Büyük Millet Meclisi'nin seçimleri iki yılda bir yapılır. Genel kurulda seçilen Büyük Millet Meclisi Başkanı hükümetin de başkanıdır. Yürütme gücü ve yasama gücü Büyük Millet Meclisi'nde toplanır. Yasama Yürütme Meclisi'ydi, doğru. Meclisin başkanı hem devletin hem de hükümetin başkanıydı. Doğru. Kuvvetler Birliği var. Seçimler iki yılda bir yapılıyordu. Oy kullanma yaşı da on sekizdi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir cümlesi doğru. Hocam Ö S Y M'nin K P S S dışındaki farklı bir sınavında Sorduğu bir soru şu. Basit ama aslında çok kaliteli bir soru sormuş. Demiş ki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın en radikal cümlesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. yirmi bir Anayasası'nın en radikal cümlesi olarak da cevabı bu vermiş arkadaşlar. Dikkat. Milli egemenlik ilk kez yirmi bir ile başladı. A yanlıştır hocam. Yer almaz. Nereden? Neden yer almaz? Üyeler illerin vekilidir diyor. Hayır hocam. Orada diyor ki üyeler ulusun vekilidir. Yani milleti temsil ediyorlar. Yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal ordular <clears throat> ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emriyle kurtarılan yerler arasında değildir? Şimdi soruyu şöyle analiz edelim. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri sözünü Mustafa Kemal nerede söyledi? Büyük Taarruz Savaşı'nda söyledi. O zaman hangisi Büyük Taarruz'la kurtarılan yerlerden biri değildir? Hocam Eskişehir, Bursa, Afyon, İzmir, Kütahya değerli arkadaşlarım Büyük Taarruz'da kurtarıldı. Hatta İzmir dokuz Eylül'de kurtarıldığı için oradaki üniversitelerimizden birinin adı da dokuz Eylül Üniversitesi'dir değil mi arkadaşlar? Peki hangisi değildir? Antalya. Hocam Antalya'yı kim işgal etmişti? İtalyanlar. İkinci İnönü Savaşı'nda çekilmeye başladılar. Biz Kütahya Eskişehir'de yenilince durdurdular ve nitekim Sakarya zaferimize tamamen boşaltıp gittiler ve Antalya'da işgalden tamamen kurtulmuş oldu ama Büyük Taarruz'da değil. Yukarıda verilen gelişmeler aşağıdaki savaşların hangisinden sonra ortaya çıkmıştır? Bakalım gelişmeler neymiş? Meclis yetkilerinin Mustafa Kemal'e devredilmesi, seferberlik ilan edilmesi. Bunlar hangi olaydan sonra oldu hocam? Eskişehir Kütahya yenilgisinden sonra beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisindeki yetkileri Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisiyle Mustafa Kemal'e devretti. Ve Mustafa Kemal de üç gün sonra sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de ordumuzun ihtiyaçlarını halktan karşılamak için tekalifi milli emirler yani ulusal yükümlülük emirlerini yayınladı. Bu iki gelişme hangisinden sonradır? Sonradır derse Kütahya Eskişehir, hangisinden öncedir derse Sakarya'dan da öncedir arkadaşlar. Yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi sekiz on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de gerçekleşen Aslıhanlar ve Dumlupınar Muharebesi'nin sonuçlarından biridir? Değerli arkadaşlarım, Aslıhanlar Dumlupınar'da ne yaptık onu bir hatırlayalım, anlayalım. Biz burada emrimizdeki birliklerin bir kısmıyla, birliklerin bir kısmıyla, bütün orduyla değil, düzenli Yunan ordusuna taarruz denemesi yaptık. Tıpkı Gediz'de Kuvayi Milliye ile yaptığımız gibi. Ve buradaki birliklerimiz büyük Yunan, yani kendilerine göre büyük olan Yunan ordusu önünde maalesef yenildiler değerli arkadaşlarım. Ve bu bize neyi gösterdi? Türk ordusunun henüz taarruz gücüne ulaşmadığı anlaşıldı değerli arkadaşlarım. Aslıhanlar Dumlupınar'da birliklerimiz Yunan'a taarruz etti ama başarısız oldu. Milli mücadele döneminde Batı cephesine cephane taşıma hattı olarak kullanılan İnebolu, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı güzergahı aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmıştır? Arkadaşlar işte buradaki mücadeleden dolayı İnebolu'ya zaten İstiklal Madalyası da verilecek. Ve bu hattan arkadaşlar sadece cephane gelmedi. Anadolu'ya geçip Mustafa Kemal'e katılmak isteyen, onunla görüşmek isteyen neredeyse herkes bu yol üzerinden geldi. Çünkü güvenliydi ve bu yolun adı neydi arkadaşlar? İstiklal yoluydu. En az iki kere K P S S'de soruldu. Artı üniversite hazırlık sınavı sorularında bile kullanıldı arkadaşlar.
Milli mücadele döneminde önemli bir yeri olan illerin T B M M'den ünvan alma sıralanışı hangisinde verilmiştir? Ünvan alma sırası. Tabi bu Gaziantep, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa oldular. Ünvanları kim verdi? Meclis. Neden? Onurlandırmak için. Bunların sırası nedir arkadaşlar? Antep yirmi birde, Maraş yetmiş üçte, Urfa'da seksen dörtte arkadaşlar, değil mi? Ne yaptı arkadaşlarım? Ünvan aldı. Yani bu yazıldığı sırayladır değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bir, iki ve üç olacak. Yani cevabımız Adana seçeneği oluyor değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki tarihlerden hangisinde Mustafa Kemal Paşa'ya Büyük Millet Meclisi tarafından başkomutanlık yetkisi verilmiştir? Bakın arkadaşlar, tarihi soruyor. Hangi olaydan sonra? Kütahya Eskişehir yenilgisinden sonra. Hangisinden önce? Sakarya'dan önce. Şu arada hangi tarihte? beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde verildi. Tekalifi Milliye ne zaman çıkartılacak? üç gün sonra sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde emirlere uymayanlar da İstiklal Mahkemesi'nde yargılanacaklar. Yeni sorumuz geldi. Milli mücadelenin muharebeler döneminde gibi komutanlardan hangilerinin görev aldığı söylenebilir? Hocam Fahrettin Altay Büyük Taarruz Savaşı'ndan sonra İzmir'e giriyoruz ya, İzmir'imizi kurtarıyoruz. İşte o giren birliklerin başında Fahrettin Altay vardı. Refet Bele birçok savaşta görevliydi. İsmet İnönü yine hakeza görevliydi ve Kütahya Eskişehir'den sonra Genelkurmaylığı da kaybedecek. Fevzi Çakmak Paşa'ya bırakacak. O zaman hangileri görevliydi? Üçü de var arkadaşlar. Milli mücadelenin güney cephesinde Antep savunmasının simge ismi olan lider hangisidir? Şimdi biz arkadaşlar Antep'i görürsek kimi işaretleyeceğiz? Şahin Bey'i değerli arkadaşlarım. Tabi bunlar o dönemde rumuz kullanıyorlar. Takma ismidir Şahin Bey ve Antep'teki mücadelenin sembolüdür. Çerkez Ethem Kuvayi Milliyeciydi. Ali Saip Urfa'da, İpsiz Recep'te Rize bölgesinde arkadaşlar görev yapmış. Lozan Konferansı'nda Türkiye aşağıdaki bölgelerin hangisindeki egemenlik haklarından İngiltere lehine vazgeçmemiştir? Yani hangilerini İngiltere'ye bırakmadık, hangisini bırakmadık? Hocam Lozan'da Mısır, Irak, Sudan ve Kıbrıs'taki haklarımızdan ya tamamen ya da kısmen arkadaşlar vazgeçtik. Kimin lehine? İngiltere, ki Irak sorunu en son bin dokuz yüz yirmi altı Ankara sorunuyla İngiltere lehine yine çözülecek. Ama arkadaşlar Edirne'yi biz vermedik. Zaten bizim Doğu Trakya'daki toprağımızdı. Irak'ta bir de şöyle bir hatırlatma da yapalım. Lozan'da çözülemeyen tek konuydu değerli arkadaşlarım. dokuz ay sonra iki ülke Türkiye İngiltere kendi arasında görüşsün kararı da alınmıştı. Lozan Konferansı'nda gözlemci sıfatı ile bulunan devlet aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Lozan'a katılıp ama imza atmayan gözlemci olan devlet kimdir? Tabii ki Amerika'dır değerli arkadaşlarım. Çanakkale bunalımı adı verilen sorun aşağıdakilerin hangisinin öncesinde yaşanan bir gelişmedir? Şimdi hocam bizim ordular Büyük Taarruz'la, Büyük Taarruz'la geldiler. Batı Anadolu'yu düşmandan temizlediler. Sıra Boğazlara ve Çanakkale'ye kaldı. İstanbul, Boğazlar ve Çanakkale'ye kaldı. Ordumuz yönünü bu tarafa çevirdi. Yani Boğazlara doğru çevirdi ve niyetimiz ilerleyip orayı da almaktı ama İngilizler de büyük bir tahkimat yapmışlardı oraya ve iki ülke bu Boğazlar bölgesinde karşı karşıya gelecekti arkadaşlar. O yüzden de hangisinden ne diyor? Hangisinden arkadaşlar önce yaşanan bir gelişmedir?
Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan önce bu gerginlik yaşandı ve araya bir hat çizildi. Türk ordusu bu hattı geçmeyecek denildi ve İngiltere ile sıcak savaşın önüne geçilmiş oldu. Sonra Mudanya imzalandı. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan arasında imzalanan Kars Antlaşması'nda aşağıdaki bölgelerden hangisinde özerk bir ülke kurulması konusunda anlaşmaya varılmıştır? Arkadaşlar otonom bir yapı oluşturuluyor. Özerk bir yapı oluşturuyor. Hangi antlaşmayla? Kars Antlaşması'yla. Burası neresidir arkadaşlar? Tabii ki Nahçıvan'dır. Evet arkadaşlarım, son iki sorumuza geldik. Eskişehir Kütahya Muharebesi'nden sonra Genelkurmay Başkanlığı görevini devralan hem de Milli Savunma Bakanlığı yürüten devlet adamı kimdi? Şimdi arkadaşlar Kütahya Eskişehir'deki yenilgiye kadar İsmet İnönü Genelkurmay Başkanı'dır. Kütahya Eskişehir'den sonra tepkiler artınca, bu yenilgiyle beraber tepkiler artınca İsmet İnönü Genelkurmay Başkanlığı'ndan alınıyor ve Fevzi Çakmak Paşa hem Genelkurmay Başkanı hem de Milli Savunma Bakanlığı görevini yürütmüş oluyor değerli arkadaşlarım. Ve son sorumuza geldik. Milli Mücadele döneminde meclisin aldığı başarılar sonucunda İtilaf Devletleri Meclisi ateşkes ve barış önerilerinde bulundular. Meclise ateşkes ve barış önerilerinde bulunmuşlar. İtilaf devletlerinin savaşlarından hangilerinden sonra yaptıkları önerilerle Yunanistan'a zaman kazandırmayı ve Sevri Türk tarafından kabul ettirmeyi amaçladıkları savunulabilir. Hocam bunlardan hangilerinden sonra bize barış teklifinde bulundular? Aslında bizi oyalayıp Yunan'a zaman kazandırmaya ve Sevri yumuşattı bize kabul ettirmeye çalıştılar diye sorumuz var. Değerli arkadaşlarım, Yunan'a zaman kazandırma olayına dikkat, sorun can alıcı noktası orası. İnönü Savaşı arkadaşlar, burada Londra Konferansı'nı yaptılar, bizi oyaladılar, Yunan'a zaman kazandırdılar. Sakarya'dan sonra bize bir barış ve ateşkes teklifinde bulundular. Hatta bizi Paris'e çağırdılar. Paris barış görüşmeleri yapmak için. Paris Konferansı değil hocam. Paris barış görüşmeleri yapmak için. Ve amaç bizi oyalamak, Yunan'a zaman kazandırmaktı. Burada arkadaşlar zaten Lozan'ı yaptık. Yani Yunan'a zaman kazandırma diye bir şey yok değerli arkadaşlarım. Cevabımız bir ve iki. Evet arkadaşlar, çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Rica ediyorum kendinize, sağlığınıza çok dikkat edin değerli arkadaşlarım. Sınav yerleriniz açıklandı. Muhtemelen orayı da gidip göreceksiniz. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Tabii ki biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.